Anne. Oğlum.
Arka Sokaklar, ihanetinin kol gezdiği ve barut kokusunun havada asılı kaldığı arka sokakların gölgelerine doğru, ruh sarsıcı bir inişe kendinizi hazırlayın. Şüphelerinizi küle çevirecek ve tutku ile tövbenin bu efsanevi destanının ardındaki sarsıcı, visceral, gerçeği unmask edecek süper bir video ile karşınızdayız. Dev bir dönüm noktasına, monumental milestone, ulaştığımızda anlatı hiyerarşisi vites değiştiriyor ve volkanik bir drama patlaması, bildiğiniz her şeyi yakıp yıkmak, incinerate, üzere. Gelecek bölümde, izleyiciyi şoktan felç bırakacak beklenmedik bir gelişme yaşanacak. Yüksek hızlı, high sorular artıyor. Rıza Baba, Ali tarafından atılan ölümcül sınavın, Lethal Gauntlet, ardından kalıcı bir tasfiye, Permanent Liquidation, ile mi yüzleşti? Efsanevi emniyet amiri ihanetinin cerrahi bıçağından sağ çıkabilecek mi? Yoksa bu ekibin titanyum ruhunun nihai ayrılışı mı? Bu yüksek riskli analize dalmadan önce, eğer arka sokaklar saflarında Rıza Baba'nın olmadığı bir dünyayı kabul etmiyorsanız, titanyum ordumuza katılmak için o beğeni butonuna hemen basın. Bölüme dair yüksek hızlı istihbarat, kalp durduran bir şok dalgası yaratacak gelişmelerin sinyalini veriyor. Önceki sarsıcı analizimiz doğru çıktı. Ali, olay örgüsünü düzenin topyekün bir dağılmasına, total disintegration, sürükleyen bir hamleyle Rıza Baba'yı bıçaklayarak nefes kesici bir ihanet gerçekleştirdi. Bu ifşaat, ekip içinde volkanik bir keder patlamasını tetikledi. Rıza Baba, yoğun bakımda hayatta kalmak için ruh sarsıcı bir savaş vererek, yerel bir tıbbi müdahale cehennemine, Localized Inferno, girmek üzere acilen hastaneye kaldırılacak.
seven hundred thirty-five.
Bölüm onun ölümüyle ilgili aldatıcı bir unmasking yapmaya çalışsa da, kalıcı bir tasfiye yaşamayacağını teyit edebiliriz. Fragmanlar onu kalp durduran bir veda konuşması yaparken gösterse de, titanyum ruhu galip gelecek. Yoğun bakımdaki yakıp yıkılmış, Scorched Earth, mücadelesinin ardından, askerlerine liderlik etmek için bir kez daha ayağa kalkacak. Dahası, en son fragmanlar aniden tüm sosyal medya platformlarından kaldırıldığında, gizemli ve yırtıcı bir olay yaşandı. Bu durum, yayın akışının topyekün dağılmasından korkan hayranlar arasında yüksek hızlı bir paniği tetikledi. Ancak gerçeği unmask ettik. Bu muhtemelen teknik bir yerel cehennemdi ve yepyeni, nefes kesici bir fragman çoktan yerini aldı.
seven hundred thirty-four.
Bölüm bu cuma gerçekten yayınlanacak ve gecikmeye dair tüm söylentileri yakıp yıkacak. Incinerating. Ekip şimdi, bir yandan Cevher ve Balaban'ın yakıp yıkılmış tehditleriyle uğraşırken, diğer yandan Ali'nin yırtıcı eylemlerinin ardındaki sarsıcı gerçeği arayarak ölümcül bir sınava, Lethal Gauntlet, giriyor. Bu iki kötü adam şu an için kalıcı bir tasfiyeden muaf görünüyor ve Adem Ağa'nın yırtıcı gelişiyle desteklenerek sezon finaline kadar anlatı hiyerarşisinde kalmaları bekleniyor.
Sezonun sonunun devasa dönüm noktasına yaklaşırken, oyuncu kadrosu hiyerarşisi volkanik bir akış halinde kalmaya devam ediyor. Birçoğu dizinin topyekün tasfiyesi hakkında fısıldaşıyor. Ancak sarsıcı gerçeklik farklı bir hikaye anlatıyor. beş puanın üzerindeki titanyum reyting ortalamasıyla dizi nihai bir çıkış yapmıyor. Bunun yerine yirmi bir
Sezonuna geçerek rekorlar kitabını yakıp yıkmaya hazırlanıyor.
Bazı haber siteleri tarafından yayılan kalıcı bir finale dair yakıp yıkılmış yalanlar, tamamen sahte olarak unmask edildi. Arka Sokakların D N A'sı her zamankinden daha güçlü ve ekip önümüzdeki yıllarda İstanbul sokaklarının ölümcül sınavında yürümeye devam edecek. Yırtıcı gerilim, terk edilmiş bir binaya yapılan yüksek hızlı baskında yerel bir cehenneme ulaşıyor. Ekip Cevher'i köşeye sıkıştırıyor ve Mesut'un ölümcül bir atışla yüzleştiği kalp durduran bir hesaplaşmaya yol açıyor. Ancak Mesut kalıcı bir tasfiye yaşamayacak. Titanyum yeleği volkanik etkiyi emerek kötü adamın zafer umudunu yakıp yıkacak. Bu soluksuz karşılaşma ekibi yavaşlatacak, ancak izleyiciyi şoktan felç edecek bir final sahnesine zemin hazırlayacak. Rıza Baba'nın bizzat kendisi bu yüksek riskli konumda bulunuyor ve yedi yüz otuz dört. Bölümün kapanış anları, kimsenin gelmekte olduğunu görmediği devasa bir drama dönüm noktası, Monumental Milestone, gerçekleştirmeye hazırlanıyor. Efsanevi destandaki bu sarsıcı dönüm noktasına yaklaşırken, hava beklentiyle ağırlaşıyor. Nihayetinde, arka sokaklardaki hayatta kalma mücadelesi, ekibin topyekün bir dağılmasını gerçekleştirmek isteyenlerin, volkanik açgözlülüğüne karşı birlikte durma konusunda bilinçli bir seçime dönüştü. Titanyum bağları, Adem Ağa'nın yakıp yıkılmış garezine ve Ali'nin yürek burkan ihanetine karşı test ediliyor. Ekip bu yeni bölümün ölümcül sınavından sağ çıkabilecek mi, yoksa liderlerinin fedakarlığı ailenin mirasının kalıcı bir tasfiyesine mi yol açacak? Yüksek hızlı savaş daha yeni başladı ve statüko yakıp yıkılmak üzere. Her etkileşim, yeni bölüm için yakıp yıkılmış bekleyişe karşı titanyum ordumuzu güçlendiriyor. Güçlü kalın, tetikte kalın ve drama statükoyu yakıp yıkmaya devam ederken gözünüzü ufuktan ayırmayın. Anlatı hiyerarşisinin önünde kalmak için bu yüksek hızlı analiz videolarından daha fazlasını istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini ateşlemeyi ve beğeni bırakmayı unutmayın. Her etkileşim, yeni bölüm için yakıp yıkılmış bekleyişe karşı titanyum ordumuzu güçlendirir. Güçlü kalın, tetikte kalın ve drama statükoyu yakıp yıkmaya devam ederken gözünüzü ufuktan ayırmayın. Destanın bir sonraki sarsıcı analizine kadar, fırtına karşısında dik durun.
Hoşça kalın.